Herkese merhaba, bugünkü hızlı tekrarımıza hoş geldiniz. Konumuz devasa, milyonlarca yıllık Anadolu tarihi. Peki, bütün bu tarihi sınavdan hemen önce böyle hap bilgi şeklinde 5 dakikaya sığdırabilir miyiz? Gelin bir deneyelim.
Tamamdır, hazır olduğunuzu varsayıyorum. O zaman kemerleri bağlayın, bu tarih maratonuna dalıyoruz ve sınavda karşınıza çıkabilecek en kilit bilgilerin üzerinden geçiyoruz.
Şu zaman çizelgesine bir bakın. Bütün olayı kavramak için şu detaya dikkat edin. Anadolu'daki insanlık tarihinin neredeyse tamamı, yani o milyonlarca yıllık sürecin çok büyük bir kısmı, yazı henüz icat edilmeden önce yaşanmış. İnanılmaz değil mi?
Ve başlıyoruz. Her şeyin başladığı yer, medeniyetin temellerinin atıldığı o en uzun dönem, taş devirleri. İşte bakın, bu karşılaştırma aslında her şeyi anlatıyor. Bir yanda sürekli hareket halinde, av peşinde koşan göçebe topluluklar, diğer yanda ise toprağa yerleşmiş, tarım yapan, köyler kuran insanlar. Bu iki yaşam tarzı arasındaki fark, yani Paleolitik'ten Neolitik'e geçiş, sınavda kesinlikle bilmeniz gereken temel ayrım.
İşte sınavda mutlaka sorulacak o kilit kavram, Neolitik devrim. Unutmayın, bu sadece yeni taş aletler yapmak demek değil. Bu, insanlığın bütün yaşam biçimini, hayata bakışını kökünden değiştiren bir devrim demek. Peki bu devrimin kanıtları nerede? İşte burada. Göbekli Tepe, Çatalhöyük, Çayönü, bu isimler size çok şey anlatmalı. Her biri o devrimsel dönemin Anadolu'daki capcanlı birer örneği. Medeniyetin doğuşunu bize adım adım gösteriyorlar. Taşı bir kenara bırakıyoruz ve insanlığın hayatına giren yeni ve sihirli bir malzemeye geçiyoruz. Metal. Tunç ve hemen arkasından gelen yazı, oyunun kurallarını tamamen değiştirecek.
Zaman çizelgesine baktığımızda ne görüyoruz? Teknoloji ve toplumsal örgütlenme inanılmaz bir hız kazanıyor. Dört tekerlekli araba, çömlekçi çarkı ve en sonunda büyük imparatorluklar. Her şey hızlanıyor.
Ve işte bu hızlanmanın motoru, ticaret. Karum kelimesini gördüğünüzde aklınıza hemen Asurlu tüccarlar ve uluslararası ticaret gelsin. En önemlisi ne biliyor musunuz? Yaptıkları her alışverişi kil tabletlere yazarak kayıt altına alıyorlardı. Yani yazıyı Anadolu'ya getirenler onlardı. Yazıyla birlikte sahneye kim çıkıyor? Anadolu'nun ilk süper gücü, Hititler. Başkentleri Hattuşa'dan yola çıkarak Orta Anadolu merkezli devasa bir imparatorluk kurdular.
İşte bu. Gerçekten de inanılmaz bir kanıt. Kadeş Antlaşması. Sadece bir savaşın sonu değil, aynı zamanda diplomasinin zaferi. Bu bize neyi gösteriyor? Hititlerin sadece savaşta değil, masada da ne kadar güçlü ve örgütlü olduğunu. Ve tabii ki her şeyi çivi yazısıyla kaydettiklerini.
Büyük imparatorluklar her zaman ayakta kalamaz, değil mi? M.Ö. 1200'lerde Hititler yakılınca bir güç boşluğu oldu. Anadolu sahnesini bu kez her biri farklı bir karaktere sahip yeni, bölgesel krallıklar doldurdu.
Bu dönemi anlamak için üç büyük oyuncuya odaklanalım. Coğrafi olarak da aklınızda tutun. Doğuda Urartular, orta bölgede Frigler ve batıda Lidyalılar. Her birinin mirası birbirinden çok farklı. Urartular deyince aklınıza hemen Van Gölü ve çevresi gelsin. Onlar bölgenin usta mühendisleriydi. Özellikle sarp kayalara yaptıkları o heybetli kaleler ve sulama kanalları gerçekten hayranlık uyandırıcı.
Orta Anadolu'ya, Gordion'a geldiğimizde ise karşımıza Frigler çıkıyor. Kral Midas efsanesini hatırlayın. Frigler arkalarında Tümülüs adını verdiğimiz yığma mezar tepeleri ve ana tanrıça Kibele için kayalara oydukları muhteşem anıtlar bıraktılar.
Geldik batıya, Lidyalılara. Başkentleri Sardes'ten öyle bir buluş yaydılar ki bütün dünyayı sonsuza dek değiştirdi. Neydi bu buluş? Tahmininiz var mı?
İşte cevap, para. Tarihte madeni parayı yani sikkeyi icat eden ilk medeniyet Lidyalılardı. Bu, takas devrini bitirip ticarette ve ekonomide tam anlamıyla bir çığır açtı.
Ve şimdi rotamızı tamamen Batı Anadolu kıyılarına, İonya'ya çeviriyoruz. Burada Yunanca konuşan halklar polis adını verdikleri şehir devletlerini kurdular ve adeta bir felsefe, bilim ve sanat patlaması yaşattılar.
Bu dönemi anlamanın anahtar kelimesi polis, yani şehir devleti. Milet, Efes, Foça gibi her biri kendi içinde bağımsız, kendi kanunları olan bu zengin şehirler döneme damgasını vurdu.
İşte bu şehirlerde yaşananlara İonya mucizesi deniyor. Felsefe burada doğdu, bilim burada filizlendi. Ama tabii Batı Anadolu'daki bu parlaklık ve zenginlik doğudaki devasa bir imparatorluğun yani Perslerin de gözünden kaçmadı. Ve böylece Anadolu, yerel krallıklar döneminden çıkıp kültürleri birbirine katan ve bütün Akdeniz dünyasını yeniden şekillendiren devasa imparatorluklar çağına girdi.
Bu güç değişimi aslında üç basit adımda gerçekleşti. Önce Büyük İskender geldi, her şeyi fethetti ve Doğu ile Batı kültürünü harmanladı. O ölünce komutanları imparatorluğu paylaştı. Ve en sonunda Batı'dan gelen yeni süper güç Roma hepsini kendi bünyesine kattı.
Peki Yunan ve Roma mimarisini nasıl ayırt ederiz? İşte size harika bir ipucu. Tiyatrolara bakın. Yunanlar tiyatrolarını hep bir tepe yamacına yaslarken, Romalılar mühendislik dehaları olan kemer sistemi sayesinde yapılarını istedikleri her yere, hatta dümdüz bir ovaya bile kurabiliyorlardı.
Evet, sona yaklaşıyoruz. Şimdiye kadar anlattığımız her şeyi sınav öncesi son bir bakış için tek bir tabloda özetlemeye ne dersiniz?
İşte bu tablo sizin kopya kağıdınız gibi. Hangi dönemde ne olmuş, en önemli gelişme neymiş ve hangi antik kente bakmak gerekir? Her şeyin özeti burada. Neolitik'te tarım, Tunç çağında yazı, Demir çağında para. Bu bağlantıları kurmanız yeterli.
Peki bütün bu yolculuktan çıkarmamız gereken en temel ders, o ana fikir ne? Bu kadar medeniyet neden hep burada kuruldu? Burada savaştı, burada birleşti. Çünkü Anadolu her zaman
Bir köprü oldu. Evet, anahtar kelime bu. Anadolu hiçbir zaman sadece bir toprak parçası olmadı. Her zaman doğuyla batıyı birbirine bağlayan, kültürleri tanıştıran, orduları geçiren ve insanlık tarihinin akışını belirleyen hayati bir köprüydü. İşte bu ana fikri aklınızda tutun. Sınavınızda hepinize başarılar.